İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kırsala, tarım ve hayvancılıkla ilgili yapmış olduğu destekler adına önce yanılmıyorsam hanımefendi Beykoz Belediyesi meclis üyemiz hem de Silivri meclis üyemiz Melih Bey de Ekrem Bey'in tarıma yaptığı destekler için, köylüye, çiftçiye, tarımsal üretime yapmış olduğu destek için teşekkür ettiler. Ben de Yüce Meclis'in huzurunda tarıma, çiftçiye, köy hayatına destek yapan kim olursa teşekkür ediyorum. Ekrem Bey ile yönetimine de teşekkür ediyorum. Yalnız burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hani şöyle bir şey söylediniz. İstanbul'u beraber yöneteceğiz. 16 milyon İstanbullu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir şeyler bulacak ve İstanbul'u paydaşlarla, o konunun muhataplarıyla, o konunun dinamikleriyle beraber yöneteceğinizi iddia ettiniz. En azından kameraların ışıkları yandığında ya da billboardlar asıldığında bunun böyle olduğunu ifade ettiniz. Şimdi dün Silivri'de Elginkan Vakfı ile bir anaokulunun temelini attık. Ben ilk defa Büyükşehir toplantısına katılamadım. Şimdi Silivri'deki meclis üyemiz Melih Bey'e sormak istiyorum. Dün gündemimizin 93. maddesi neydi? Söyleyeyim mi ne olduğunu? Gümüşyaka'da 643 ada bir parselde Silivri Belediyesi'nin Gümüşyaka Belediyesi iken mezba yeri olarak imarlı olduğu için mezbaların da işletim hakkı ve kurulma hakkı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin görev yetki sorumluluğunda olduğu için büyükşehirler kurulurken bu arsa Silivri Belediyesi'ne ait 6770 metrekare arsa mezbahane yeri olduğu için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesine gitmiş. Buraya kadar her şey tamam. Ama ne için gitmiş? Mezbahane yapılabilmesi için. Ne için gitmiş? Hayvan satış yeri yapılabilmesi için gitmiş. Peki Melih Bey de çiftçilikle uğraşan bir kardeşimiz. Hayvancılıkla uğraşan insanların da çektiği sıkıntıyı biliyor. Silivri'ye en yakın mezbahane nerede Melih Bey? Esenyurt'ta. Büyükbaş hayvanını kesen Silivri'deki çiftçi 1000 ila 1500 lira hayvanda zarar ediyor. Niye biliyor musunuz? Hayvanını Esenyurt'taki mezbahaneye götürüp kestirdiği için. Peki şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beykoz'daki hanımefendi hepsine kalabalık bir şekilde teşekkür etti. Başka Gökhan Günaydın olmak üzere. Danışman, tarım danışmanı Büyükşehir'in. Peki Melih Bey bu konudan haberdar değil miydi? Niye itiraz etmedi? Niye itiraz etmedi? Büyükşehir Belediyesi'nin belediye başkanına, tarım müdürüne, tarım danışmanına niye demedi? Silivri'deki bu mezbahane yerini niye İETT garajına çeviriyorsunuz demedi? Evet, İETT garajına çevirdiniz dün.
Hayır, niye? Niye? İstanbul'da Çatalca'daki mezbahane 2 yıldır bitirilmesi için bekleniyor. Bugün bitecek, yarın bitecek. Peki siz de şunu sorabilirsiniz. Siz niye müsaade etmediniz? Mecliste Cumhur İttifakı'nın çoğunluğu vardı. Bunu iptal ederdiniz. İETT garajı yapamazdı diye. O zaman evet, eller kollar bağlanıyor. Cumhur İttifakı bizi engelleniyor. Bu teşekkürleri yapan arkadaşlarım cesur bir şekilde belediye başkanlarının karşısına dikilselerdi. Ama niye itiraz etmiyorlar biliyor musunuz? Silivri Belediye Başkanı'na güvendikleri için. Şimdi buradan müjdesini vermiştik Silivri'de. Silivri Belediye Başkanı elbisemle konuşuyorum. Hiç merak etmesin Silivri'deki hayvancı, Silivri'deki hayvansal üretimi destekleme adına Silivri Belediyesi çok yakın zamanda İstanbul'da ilk ve tek olacak, Tarım İl Müdürlüğü'nden izinler aşamasındayız. Hayvan satış yerini, hayvan pazarını Silivri'de hayata geçirecek. Onun için lafla peynir gemisi yürümüyor. Bir yandan tamam silaj makinesi verin, kooperatifleri destekleyin. Çok önemli bir şey ama şunu da yapın lütfen ya. O danışmanlarınız geliyor ya. O danışmanlarınız geliyor. O köylerde yaptığınız toplantılarda yalnız kendi partilerinizle yapmayın. Silivri Belediye Başkanı'nı da davet edin. Ekrem Bey'e de söyledim. İlk yapacağınız toplantıyı öğrendiğim an o kahvehaneye gelip oturacağım. Oturacağım, Silivri Belediye Başkanıyım. Bana sormadan, Silivri Belediyesi'ne danışmadan, ki Silivri'nin Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün bilgi birikimi yüksek. Yapmayın. Danışın. Hani diyorsunuz ya beraber yönetecek. Gelin beraber yönetelim. Arsaysa arsa tahsis edelim. Ben bu yapılan uygulamayı Silivri'de yaşayan hayvancıyı, Silivri'deki tarımsal üreticinin ve kamuoyunun takdirine bırakıyor. Yüce Meclisi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.